Herkese selam, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeniyseniz ben Destina ve bugün sizlere devasa bir L G S kitap önerisi göstereceğim. Yani bu videomda size tüm sekizinci sınıfta kullandığım ve memnun kaldığım kaynakları göstereceğim. L G S benden çok çok daha fazla çalışan insanlar vardır büyük ihtimalle. Çünkü yani ben e, çok yeterli çalışmadım. Ama ben yine de puanımdan gayet memnunum. dört yüz yirmi dört gibi bir puan aldım. Neredeyse dört yüz otuz puan aldım yani. Zaten benim bir sürü ders çalışma vlogum var. Bir sürü L G S hazırlık vloglarım var. L G S ders çalışma vloglarım var. Hepsinde bu kaynakları görmüşsünüzdür. İlla ki görmüşsünüzdür. Ben de bu sene L G S'ye girecek olan arkadaşlarıma kitap tavsiyesi yapmak istiyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmadan hadi başlayalım. İlk olarak size gerçekten bana çok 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 yardım dokunan, çok fazla faydası olan L G S K R Akademi poster notlarından bahsetmek istiyorum. Şuradan nasıl alacağımı bilmiyorum ama şöyle yapayım bir yıkılmasın. Örnek olarak bir tanesinden hangisini göstereyim? Matematik göstereyim bence size. Örnek olarak size hemen matematikten başlıyorum. L G S poster notları. Bu posterlerin içerisinde mutlaka bilinmesi gereken bilgiler mevcut. Tek tek derslerin zaten bütün konuların hepsinin tanımı var. Siz dersinizi dinledikten sonra geleceksiniz evinize, açacaksınız poster notunuzu, sonra hepsini tek tek okuyacaksınız. Görseller, tablolar, haritalar ile dersin özünü eğlenceli bir şekilde öğretiyor. Her sayfasının üzerinde detaylı bir konu anlatımı mevcut ve en büyük özelliği olan bu video desteği sayesinde konuları bittikten sonra yine tekrar için kullanabiliyorsunuz. Yani hem temelden konuları öğrenmek için hem de tekrar için kullanılabilen bir kaynak. Bana gerçekten çok çok faydası dokunuyor. Çünkü öğretmenlerimiz sürekli işte eve gittiğiniz zaman tekrar yapın, konuları tekrardan kendiniz okuyun diyordu. Ben kitapları açıp okumaktan gerçekten zevk almıyorum. Çünkü kitaplarda çok uzun uzun anlatıyorlar ve poster notlarımı açtığım zaman içerisinde hem resimli hem de böyle kısa kısa önemli olan bilgileri yazdığı için benim için çok büyük yarar dokundu. Yani K R Akademi'nin poster notlarını kesinlikle öneririm. K R Akademi'nin önereceğim tek şey poster notları da değil. Ayrıca şu an burada nasıl bulabileceğimi bilmiyorum ama çeyrek fasikülleri de var. Evet, şu an alırsanız eğer kullanabileceğiniz ilk çeyrek var. İlk çeyrekte birinci dönem ara tatiline kadar tüm konular mevcut. İkinci çeyrekte ise ara tatilinden yarı yıl tatiline kadar tüm konular mevcut.
Bu çeyreklerin içinde matematik, Türkçe, fen yani bütün dersler mevcut. Size yine örnek olarak hangisinden göstereyim? Matematik çıktığına karşıma ilk başta matematikten göstereyim. İlk sayfalarda konuları pekiştirebilmemiz için konu kavrama soruları var. Sonrasında diğer sayfada ise beceri temelli yeni nesil soruları mevcut. Yani bu şekilde iki tarzı bir arada öğrenebiliyorsunuz. Her fasikülün sonunda bir adet yazılı sınav geliyor. Böylece hem L G S'ye hazırlanırken hem de yazılara hazırlanmış oluyorsunuz. Yani bu fasiküller bana hem L G S'de hem de yazılarda çok yardımcı olmuştu. Ayrıca tüm fasiküller bittikten sonra bir adet de deneme çıkıyor. Bunları da çözüp eksiksiz hazır oluyorsunuz. Bunlar yetmezmiş gibi zaten tüm kaynaklar video çözümlü. Kısacası ihtiyacınız olan her şey mevcut. Bu kaynakların dışında ben Okyanus Koleji'nde okuyordum. Orada sevdiğim Classmate ve Master gibi kaynaklar bulunmaktaydı. Bulunmaktaydı. Kaynak önerisi yapıyorum diye Türkçemi düzgün tutmaya çalışıyorum. Çok zorlanıyorum şu an. Master, Classmate için size şöyle örnekler göstermek istiyorum. Okyanus'un Classmate soru bankaları da çok güzeldi yine. Bunlar daha kolaydı Master'a göre. Bunların da içinde yine Q R kodlar mevcut bu arada. O yüzden anlamadığınız her sorunun çözümüne bakabiliyorsunuz. Master soru bankaları Classmate'e göre bir tık daha zor. Birkaç tık daha zor. Ama yine bunların da içinde Q R kod var ve yani o yüzden de anlamadığınız soruların anlatımını dinleyebiliyorsunuz. Bence bu çok yararlı bir şey. Sonrasında bende Süper Soru'nun test kitaplarından Türkçe matematik mevcuttu. Bunların içinde hem temel hem orta hem yeni nesil hem de değerlendirme testleri mevcut. Yani içerisinde temel, orta ve zor bütün e, soru çeşitleri mevcut. O yüzden de bu benim konuyu ne kadar kavrayabildiğime e, anlamama yardımcı oldu. Mesela kolay soruları çözüp zor soruları çözemiyorsam demek ki e, birazcık daha çalışmam gerekiyor. O yüzden bunlar yine sevdiğim bir kaynak. Bu da Matematik Soru Bankası. Bunlar yine çeyrekler. Üçüncü çeyrek, son çeyrek de var. Bunlardan da alabilirsiniz. Fakat şu an size ikinci çeyrek gerekiyor. Arkamdaki çoğu kaynak zaten benim okulumun bana verdiği Okyanus Koleji'nin kaynakları. Onun dışında Muba Yayınları'nın haftalık hasat soruları var. Bunda böyle otuz iki tane test var otuz iki hafta için. Her hafta bir tane test çözüyorsunuz bunun içinden. Ben bunları genelde hafta sonları çözüyordum. Bu şekilde e, hafta sonları haftalık genel tekrar yapmış oluyordum. Bunlardan da bayağı yardım dokundu bana. Muba'nın da yine optik okuma uygulamaları var. Onun sayesinde e, bilmediğiniz soruların Q R kodundan okutabiliyorsunuz. Öyle. Benim şu an benim çözüp de önerebileceğim soru bankaları bunlar genel olarak. Arkamdaki diğer soru bankaları Okyanus'a ait. Zaten onların örneklerini size gösterdim. Eğer şimdiden kendinizi şartlarsanız ve düzenli bir şekilde soru çalışırsanız, soru çözerseniz daha doğrusu, eminim ki L G S'de istediğiniz puanı çok çok daha üstüne alabilirsiniz. Hedeflerinizi her zaman yüksek tutun ve o hedeflere ulaşabilmek için elinizden gelenin en iyisini yapmayı unutmayın. Biraz motivasyon konuşması da yapayım dedim. Ben size güveniyorum. Bence çok iyi bir sonuç alacaksınız. Umarım alırsınız. Umarım bu kaynak öneri videomun size birazcık yardımı dokunur. Yani videom bu kadardı. Instagram hesabımı takip etmek isterseniz şu an şuraya yazdım Destina Kaya Official. Oradan takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.